Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Team Masters denen bir oyun oynayacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Tamam. Hadi hadi. İşte bu. Yok artık. Cam uçtu cam. Continue. Yeni haritaya geçtik. İnşaat alanı. Anne, sence bu videoya kaç like gelir?
Bayağı bir gelir anneciğim.
Tamam. Kapıyı açtık. Tamam. Bu tamam. Allah. Allah. Allah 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 Allah. Kaç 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 kaç. Aa! Yapamadım. Bir tane kaldı ya.